Bugün sizinle birlikte bütün acılarınızın olduğu bir video izleyeceğiz. Benim acım ise bu videoların aksine videolarımı izleyip izleyip kanalıma abone olmayan insanlar. Beni çok üzüyorsunuz. Ha, boyun uzundur ama minnacık bir evde mi yaşıyorsundur? Tavan arasında ay kafasını çarpacak değil mi? Ay. <laughs> Harbiden acıdı yalnız ya. Gerçekten uzun boylu olup tavan arasında yaşamak da ayrı bir dert, görüyorsunuz. Ağzın açıkken parmaklarını içinde şıklatamaz mısın? Deneyelim. Ben niye denedim ki? <laughs> Evet. Dilimi ısırdım ya. Dilimi ısırdım. Neden böyle bir şey yaptık? Ay evet. Şu an senin acını gerçekten kendi acımmış gibi hissedebiliyorum. <gasps> Özellikle buralarda bir de katmanlaşan şeytan tırnağı mı deniliyor? Onu çektiğin zaman çok acıyor işte ya. Peki bunun harbiden mantığı nedir ya? Çektiğimiz anda neden sürekli uzar? Çok garip bir yapısı var ya bu derinin. Özellikle bu tırnakların kenarında biriken derinin. Hmm. <gasps> Ay. Evet. Evet. Çok acıdı biliyorum. Sıkışan parmaklar, tırnaklar. Of. Elma soyuyorsun. Abla elini kesecek misin gibi bir vibe aldım ya. Tamam. Gayet güzel. Al işte. Ha bize mi acı çektirmek istedin? Çok sağ ol, çektik ya. Kabi Reis evet. Yumurtayı alamıyor. Aldın. Tabağa koydun. Ay. Aa. <laughs> Gerçekten bu video günümü mahvetti şu an ya. Bütün acılar bu videoda demiştik ya. Yaşıyoruz şu an. Havuz suyundan saçları böyle mi olmuş? Nasıl ya? Abi o havuz suyunun içine ne koydunuz siz? İnanamıyorum. Ve her şeyi denemiş. Bir sürü saç kremi sürmüş. Ona rağmen hiçbir şekilde işe yaramamış mı? Evet, kıvırcık saç problems. Bu yüzden havuzdayken saçlarınızı toplayarak girin ya. Şu hale baksana. Sonu herhalde onu kestirmekle sonuçlanacak. Çok kötü. Lazer epilasyona girdin ve bacaklarını mı yaktın? Nasıl? Gittiğin şey mi bacakların? Aa, nasıl yaşandı ya böyle bir şey? Yardım et. Abi lensin lensin gözüne mi yapışmış? Aa, gözüm acıdı şu an. Aa, aranızda lens kullanıp böyle şeyleri yaşayanlar var mı? Gerçekten iyi ki kullanmıyorum diye sevindim şu an. Yine bir vücut. Vücut geliştireceğim derken bütün beyin hücrelerini ağırlık sopasına bırakan abi. <laughs> Çok kötü. Bu life hack hayatını değiştirdi. Bardağı ters çevirdin ve süt koydun. Ha, onu yapmadın çünkü aslında böyle konuluyor süt. Sinirlendirme videosunun içinde miyiz şu an acaba? Çünkü çok sinirlendim de. Bunlar ne çeşit bir büyücülük ya? Şu an bağlama büyüsü falan mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Sevginin ayaklarına Aa, aa, net bağlama büyüsü yapıldı ya. İnanamıyorum. Seven sevdiğine bunu yapmaz. Ay. Yiyemediğin yemeği yere düşürmek mi? Ve çok açsındır kesin ya. Bu bir kısır döngüdür abi, evet. Tamam, ayakkabılarını yeni aldın ve olan şey. Ay ben bunu hep yaşıyorum ve şu an seni o kadar iyi anladım ki. Çok kötü. Yalnız bu nasıl bir ayakkabıysa kalın çorabı bile ekarte etmiş. Çok kötü. Gerçekten o acıyı iliklerimde hissedebildim şu an. Ağdadayız ve oha, abinin göğüs kıllarını alıyoruz. İnanamıyorum. Bu nasıl bir katmanlaşmadır? Oo, oo, oy, oy. Aa, acaba bu kadar fazlasını aynı anda çekmemiz normal mi ya? Kısa kısa alamaz mıydık? O daha mı çok acı verir? Bu kadar büyük bir kıl aldırmadığım için bilmiyorum. Çok sıkıntı. Ay ay acıdı. İşte işte. Aa. Bunu yapmayacaktın ya. Arka tampon gitti ve güzelim güzelim arabanın. Nasıl bu arabanın da e, yere çok yakın olması benim bayağı sinirlerimi bozdu ya. Bir sokak kedisi ve herhalde camından içeri girdi, inanamıyorum. Ve ablanın kafası... Aa işte bu işte. <laughs> Yalnız ben bunu yedi günün yirmi dört saatinde yaşıyorum ya. Bu kafa sürekli bir yerlere vurula vurula artık beyin eksikliği yaşanmaya başladı. Harbi. Hücrem var mı diye sorun. sıfır nokta bir vardır ya. Vura vura. Hmm. Ben bunu hep yapıyorum. <laughs> Bu kadarını yapmıyorum. Düşürecek kadar yapmıyorum ama bunu yapmaya bayılıyorum ya. Ve şu an ayak bileğimin arkası acıdı biliyor musunuz? Çünkü o tekerlek o ayak bileğine geldi. Abi sizin herhalde bizim canımıza kastınız var. Ee, yani bu nasıl bir olaydır? Herhalde bir daha sizi duymamamızı istiyorsunuz. Bu ne? Bir sürü donut hepsi yerde. Ay yazık, heba edilen bir sürü gıda mı bu? Sinir bozucu ya biraz. Orada Afrikalı çocukları görüyorum şu an. Ferrari S F doksan Stradale. Uhu, güzel bir araba. Bunu sanırım bunu yapmamamız gerekiyor. Çünkü mikro çizikler mi oluyor acaba? Tamam. Aa, çok sinir bozucu. Hiç düzgün kesmiyorsun ki o ekmekleri. Bak benim ekmek zaten hassas noktam. Bak zaten sinirliyim. <laughs> Yapma. Ağdanın sıcaklaştığını test etmek istiyorsun ve o sırada sıcak olan ağda ay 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 çok korkunç bir şey. Ay yoksa bu ağda değil, bir dakika, bu mum. Evet. O parmaklarda katmanlaşan mum hissedebildiniz mi? İşte bu acı verdi.
Aa, o ne? Rap diye mi battı? Aa, çok kötü. Küpe yapıştı herhalde. Bana da hep oluyor ya. Özellikle minik küpeler yerdeyse net ayağıma geliyor. Bu şaka mı ya? Ne yaşanıyor be? Iy, ıy, karınca sürüsü ayağına. Abi ne yapıyorsun ya sen? Şu an sen benim sinirimi aşırı bozdun. Gerçekten. Ah, ne hissedeceğimi şaşırdım ya. Böyle bir tırnak kesme yöntemi mi var? <laughs> Şaka mısınız? Kafayı mı yediniz siz? Daha ne göreceğiz acaba gerçekten? Bu kedi ne yapıyor şu an ya? Al işte ağırlık yapıyor saç. <laughs> Gerçekten Wrecking Ball gibi sallanması kedinin. Eller böyle ya. Düşürmeyin, yalvarırım onu düşürmeyin. Hayır. Hayır, parmaklarına düşürme sakın. Düşürdü mü? <gasps> Düşürmüş işte. <laughs> Artık parmakların dümdüz kardeşim. Kaktüs mü batmış? Ya bu çok kötü bir şey işte ya. Ay. Aa. Aa. Ben bir kere tarladayken bu tarzda bir kaktüs bana batmıştı. Herhalde kaktüs değildi ama kaktüslerin dikenini parmağından çıkarmak dünyanın en acı verici şeyi ya. Gerçekten hissettim. Dokunuyorsun, göremiyorsun, alamıyorsun. Çok kötü bir şey. Artık alabilir misin lütfen? Sen öyle yaptıkça o insan daha da fazla acı çekmeye başlıyor ya. Ay işte ben bunu hep yaşıyorum ya. Çıkarır mısın artık? Video çekeceğine çıkarsana, ne gülüyorsun ya? Acımıyor herhalde. Ama bu video beni gerçekten çok rahatsız etti. Bu nasıl bir tırnak? Ters yapacaktın herhalde. Aa, sanki böyle yapıyorsun ve tırnakların dışa doğru bürkülüyor gibi. Aa, çok kötü. <laughs> Tamam, takma tırnakla yaptım ama yine de iğrenç görünüyor ve deli gibi rahatsız oldum şu an. Bubble tea mi bu? Evet, onu çalkaladım ve no, ne çıkacak? Al işte. Al sana bubble tea. <laughs> Evet, özellikle bu içemeyip yemediğim şeyler var ya, benim içimde böyle bir öküz oturuyormuş gibi oturuyor. Bir daha da alasım da gelmiyor. Hevesim de kaçıyor. Çok da sinirleniyorum. Neden bu oluyor başıma bilmiyorum. Sıkıntılıyım herhalde. Ay evet ya. Bir süre oturamayabilirsin sanki abi. Noodle yapıyoruz herhalde. Tamam. Ha, önce suyu koyman gerekmez miydi? Na? Monster'la mı? Ne alaka be? Iy, kabını da yedi. Su yoksa Monster'la o zaman noodle yapıp yesinler değil mi? <laughs> Evet, şu an bir doğum günü hediyesi. Aa, iPhone almış ama kırıldı mı? Mutluluk başlamadan bitti. Gerçekten çok üzüldüm ya. Umarım böyle bir hediyeyle hiçbir zaman karşılaşmam. Yani kırabileceğim bir hediyeyle. Çocuğun aklı çıktı zaten. Yalnız on yaşında da bir iPhone bayağı başarılı. Benim on yaşındayken bir taş devrinden kalma telefonum vardı. Ve insanlar benle onu kullandığım için dalga geçiyorlardı. Bir jeli ilk kez kullanıyorsun. Ne jeliymiş bu? Saç mı? Abi yuh. <laughs> Onu o kadar kullanmayacaksın. Aa, Ay. Ya bu waxlar bende de vardı. Aşırı katmanlaşan ve iğrenç bir şey ya. Şu an gerçekten yaşadığını algılayabildim. Öyle kullanmayacaktın ama. Mutlu musun? Onu hiçbir şekilde çıkaramayacaksın saçını. <gasps> Ya saçın çıkarsa? Vallahi saçın çıkar. O derece güçlü bunlar. Korkunç. Şuna bak. Ay tarak kaldı orada. Abi bunu kafanı resmen sıcak suya yatırman lazım. Yoksa hiçbir şekilde mümkünatı yok. Bence ilk ve son kullanışım bu. Bir daha hiçbir şekilde kullanmayacaksın. Evet. Kesinlikle. O kadar kullanmayacaktın ama yanlış yollara girdin sen. Aa bebek. Bebek kaka mı yap? Aa ve o kusuyor mu? Niye kustun ki çocuğun değil mi? Ay. Ay. Altını değiştirmeye ne dersin mesela? Abi aynı zamanda o nasıl bir tutuş? Ay, orasına kusuyor bir de. İçine kusmak nedir ya? Geçen ben de böyle bir şeye şahit oldum ya. İçine doğru kusan birini gördüm. Aa, çok kötüydü. <laughs> Gerçekten ona baktıkça ben de kendimi kusmamak için zor tuttum. Çok kötü. Evet, birilerine sürpriz yapıyoruz herhalde. Evet. Hoş geldiniz. Aa, konfeti patlamadı. <laughs> Evet. Ben hayatımda hiç konfeti patlatmadım bu arada. Nasıl? Oha. Ay. Abi. Acın acımızdır gerçekten. O kadar çok üzüldüm ki ablanın şaşkınlığı ve hiçbir şeyi umursamayışı şu an. Tepkine hayran kaldım abla. Bu ne ya? Bunu gerçekten nereden aldınız tam olarak? Bit pazarından falan mı aldınız? Bu nasıl bir şarj aleti? <gasps> Aa, nasıl çıkacak oradan? Abi elektrikte çarpabilir. Tornavidayla alamazsın. Neyle alacaksın onu? Gerçekten çok üzüldüm ama. Geçen ben de bir acı yaşadım. Kaloriferimden su sızmış. Ve benim kablolar, kasam, bilgisayarım falan hep ıslanmış. Muazzam bir acı yaşadım. Gerçekten bence en fazla acı çeken bendim bu videoda. Al işte kasa dedik. <gasps> Vazgeçtim. En fazla ben yaşamamışım. Alev aldı kasa. Nasıl olabilir böyle bir şey? Toplama bilgisayarların sonu bu mu? Hayır. Gitmişsin kötü bir yerden almışsın ya herhalde. Abi neden böyle oldu? Bilgisayarımdan böyle bir şey çıksa var ya. Altıma ederim. Ne ya? Ay işte al. Kedilerin cin olduğunun kanıtı arkadaşlar. Isırarak kendini <laughs> düşürdü ya. Gerçekten bu kedilerin kafası muazzam bir kafa ya. Şuna bakın. Isırarak kendi bulunduğu konumdan düştü ya. Evet bu ne? Balon uçuyor mu? Bir dakika orada biri uçmuyor ha. Bütün balonlar gitti ya. Of ben çok üzülüyorum böyle şeyler görünce. AirPod'un. Hayır. Hayır. Abi ne yapıyorsun? Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Sen çok zenginsin herhalde ya. Neden böyle bir şey yaptın? Ay çıldıracağım. Ay şu an aşırı sinirlendim. Ay bu ne?
Bu ne, kusacağım, bu ne? Aa, çok kötü bir şey bu ne? Ay, tırnaklarını mı yedin sen? Ee, o peki işaret parmağındaki o tırnak rengi nedir? Of, küf bağlamış gibi. Abi neden yedin tırnaklarını abla? Bir de ışığı ışığı herhalde böyle yaptı. Çok korkunçsun gerçekten. Tırnağını böyle yapan bize neler yapmaz. Bu abladan tez zamanda uzak duralım. Bu arada aramızda tırnak yiyenler varsa onlara bir şey söylemek istiyorum. Yemeyin. Boşuna sürükledin ha. Bu ne ya? Ay ay, dünyanın en şanssız insanı bu. Ne yapıyor? Bu şey değil mi ya? Vantilatör. Evet, vantilatör. <laughs> Vantilatörün orada ne işi var ya? Ay evet, süpersin. Gerçekten. Ben bu aklı bir öpmek istiyorum ya. Nasıl temizleyeceksin şimdi onu? Hazır dondurmuş pizzayı almış, jelatinini açmadan fırına atmış. Bu kadar zeka sizce çok fazla değil mi? Ha? Nasıl ya? Şunu kullanır mısınız? Ya var ya, bir yaşındaki çocuk bile onun öyle atılmayacağını bilir ama ya. Şaka gibi. Hmm, bu bir demir testeresi ve demir testeresi kırılmış. <gasps> Abi verilmiş sadakan varmış. Bundan sonra demir testeresi kullanmayacağım. Neden demir testerem olduğunu sormayın. Fitness influencer olmaya <laughs> çalışıyor. Abi bu ne ya? <laughs> Boynun kopacak, ne yapıyorsun? Bu nasıl bir esneme hareketi? Böyle bir esneme hareketi mi var? Yoz kafasına gelse full. Evet, sonu böyle zaten. Ay ne güzel bir dondurma da iğrenç bir görüntü ama bu ne ya? Yarısı boş. Çok saçma. Ha, ne yapıyoruz ondan ona? Evet, çikolataya bandırdık, sonra maviye bandıracağız derken al işte. Acı videosu dedik ya. Al işte ya. Ya bu ne oldu şimdi ya? Nasıl dondurma be bu? Külah da gitti. Külah eridi herhalde iki saniye içinde. Ne yaşanıyor ya? Ay düşünsenize, sokakta şöyle dolaşan biri var. Harbiden insan çıldırır, şuna bak. Ne yapıyor? Twerk atacak birazdan. Kesinlikle yeni yılda böyle bir kafaya ihtiyacım var ya. <laughs> Aa, bir kas yığını ya. Tipe bak. Bu arada çiğ süt yenmez abla. Bu bilgiyi bir vereyim sana da. Sonra ne yaparsan yap. Oo, bu nasıl bir maske? Ne yapmış? Nasıl, bayağı gerçekçi duruyor. Oo, ay onu kesin vazelinden yaptın değil mi? O kadar gerçekçi ki. Oha. Boynuzlara bak. Ay ama bunu çıkarmak gerçekten aşırı zulüm işte. İşte acı burada başlıyor arkadaşlar. Aa, oha, burnuna... Burnunu büyütmek için pamuk mu tıkamış? Gerçekten gerek var mıydı böyle bir şeye? Hiç gerek olduğunu sanmıyorum. Ay, acın acımdır gerçekten. O kadar iyi anlıyorum ki nasıl çıkacak o?
Nasıl çıkarabiliriz ki yani böyle bir şeyi? Keseceğiz. Kahkülün hayırlı olsun. Abi bu ne ya? Bu nasıl bir dizayn hatasıdır ama böyle. Of! Evet, en sonunda doğru yolu buldun. Çok sağ ol. Vallahi çok rahatladım şu an. Bir Barbie aldın ama bu herhalde... <laughs> Ama bu nasıl bir Barbie ben algılayamadım. Ondan sonra... Ay! Barbie ne yapıyorsun şu an? Ay, Barbie'yi korkunç bir şeye dönüştürdü. Eski hali yemin ederim daha iyiydi. Yani suratı pek güzel olmasa da iyiydi yani. Gerek var mıydı böyle bir şeye? Hii, çocuğum. Ya şimdi bu çocuğu atar mısın, satar mısın, ne yaparsın ya? Ay. Benim böyle bir çocuğum olsa ben kesinlikle onu bulaşık eldiveniyle severim ya. Yüzüne ne oldu? Bardak şey mi yaptı bu bardak? Evet ay. Abla yalnız o yüze konulmuyor. <gasps> Sırta konuluyordu ama. Yeni doğum legen hayırlı olsun. Alnının tam ortasında. <laughs> Boyu kadar tırnak yapmış. Ya ben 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 sinirleniyorum ama bak. Bak sinirleniyorum ama bu ne ya? Bu ne ya? Bu kızın bir duşa girdiğini düşünür müsünüz? Bir yemek yediğini düşünür müsünüz abla? Ne yapıyorsun sen ya? Bir sürü legoları evet oraya attın ve üzerine yattın. Abi neden böyle bir şey yaptın peki? Sanırım bu abi bayağı mazoşist yani. Bir insan bu kadar acıdan zevk alabilir. Pain. Evet. Allah. Ay. <laughs> Neden böyle bir şey yaptın? Bowling topunu mu attı o? <laughs> Vallahi acıdı şu an var ya. Evet. Bu videonun nasıl biteceğini biliyorsunuz değil mi? Kesinlikle. Evet. Ay, çok kötü ya. Ben de yeni eşyalar aldığım için bu acıyı her gün ama her gün yaşıyorum. Ben de çıkarmamaya karar verdim. Ne yapayım? Gelen insanlar bana görgüsüz desin. Ne yapayım? Barkoduyla birlikte yaşayayım. Ne yapayım? Bu acıyı yaşamaktansa barkoduyla yaşamayı tercih ederim. Evet, kulaklığın dolandı. Bu durum yaşanmasın diye artık kablosuzlara geçtiler, haberin olsun. Sen de yakın zamanda geçebilirsin. Berberdesin ve yanlışlıkla sıfır numara mı kestin? Şu an abinin çaresizliğine bakar mısınız? Seviyor saçı. Tarakla herhalde geri geleceğini falan düşünüyor saçın. Peki çocuğun tipi? <laughs> Tam olarak böyle izliyorum. Bu ne ya? Yok yok bir şey yok. Tamam tamam. Hepsini sıfıra vurun. Hadi hadi hepsi. Of. Bunu hep yaşıyorum. Peki bu dil hareketi nedir? Öyle yaparak o prizi sokabileceğini mi sanıyorsun? Acı videosu çekerken acı çekmem normal mi? Çok sıcak. Yanıyorum. Bir şeyler yanlış gidiyor. An ana orayı kopardın. Kapının kolunu kopardın. Ay inanamıyorum. Resmen bir düğün terörü değil mi ama? Kapının arkasından gelin geliyor ve şu olaya bakın. Herkes kameraya çekti. Bu tabancalardan çok hoşlanıyorum yani. İnsanlar kafasına attıkça zevkleniyorum, evet. Ama herhalde bir problem olacak gibi. <gasps> Allah! Bir şey diyeceğim, bu iğneli mi peki? Nasıl yapıştı? Aa!
Ama sen bayağı bir katilsin ya. on sekiz yaşında ilk dövme deneyimini yaşıyorsun ve ne çıkacak bakalım. Ay çok mu acıyacak? Aa, hiç dövme yaptırmadım ama acıyacağını düşünüyorum. Bu kadar acıdığını sanmıyorum ya sanki. Bu abinin acı eşiği bayağı düşük olabilir de abi dövmeci abi daha başlamadı ki, işi bırakıyor şu an. Böyle bir acıyı yaşamadım. Umarım da hiçbir şekilde yaşamayız. Bu nedir ya? Ha, bizi mi kandırdın abi? Oraya nasıl düştün peki? Şaka gibi. beş yüz dolarlık bir hata. Ay, hayır yapmış olamazsın bunu ya. Bu acıya on üzerinden on bir veriyorum net. Yeni korkular yükleniyor. Evet. Ay. Kaldım orada. Evet, geçen aquaparka gitmiştim ve gerçekten böyle bir kaydırak vardı. İçinde hiçbir şekilde kaymak istemedim ama kaymak zorunda bırakıldım arkadaşlarım tarafından. Ve bu videoyu görmem iyi oldu. Onları da bu videoya atarak bir daha kaymayabilirim. Sanırım bu abi ters taklatmaya çalışıyor. Bence atamayacaksın ve bir yerlerin acıyacak. Ve biz bundan acı duyacağız. Evet. Ters takla falan değiliz. Bayağı zıplamaya çalışıyormuşsun. Allah. <laughs> Bir podyumdayız ve ablanın kıya... Allah Allah. Ay. Rezillik. Herkes aynı yerde düşüyor demeyin. Ah. Ay orada bir şey var. Allah. Herkes düştü. Bir podyum için bir sürü para harcıyorsun. O podyumda bütün mankenler düşüyor. Çok iyi. Kesin birilerinin camını kıracaksın. Net. Aha. Bye bye. Kaç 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 kaç. <laughs> Köyde el arabasıyla giderken ben de bazen böyle durumlar yaşıyorum. Tepeye doğru çıkarma problemi yaşıyorum ama tabii böyle şeyler iyi, iyi ki de yaşamadım ama acıdı şu an ya. Bütün vücuduna ağda mı yaptın? Abi ne yapıyorsun? Ay çok korkunç. Atlayamayacak, atlayamayacak. Hayır. Allah. <laughs> Ay, bayağı merdivende hopladı. Aa, sen de düşme. Abi bu merdivenlerde ne var? Ay sırt acıdı ya. Çok kötü acıdı. Allah anam dur, sen daha merdivene basmadan düşmeye başladın ya. Buz mu tutmuş acaba oralar? Sumo güreşçisi mi bu abiler? Allah. Tam olarak ne için yarıştıklarını anlayamadım ama abinin düşüşü beni acıttı ya. Tavan üzerine şeytan kanı koydum. Evet. Neden? Çok acılı bir sos falan mı? <gasps> Allah. Ay ay hissettim bile. Ay. Allah. Abi ekmek yemen lazım. Ekmek, ekmek veya yoğurt. <gasps> Ağlıyor. <laughs> <laughs> Yani şeytan belki sana lanet etmiştir. Neden şeytan sosu koydun ya? Ay. Ha, dudakları kızarmış. Abi kıpkırmızı oldu, inanamıyorum. Benim acı eşiğim aşırı düşük olduğu için ben bunu alsam kokusundan ağlamaya başlarım o derece. Aranızdaki acı severleri bir yorumlarda görebilir miyim lütfen? Ne oldu şimdi? Ha, ayrıldın mı? Ha, sevdiğin kız başkasıyla foto mu attı? Ne diyeyim ben buna, ben buna ne yapayım? Bu nasıl? Aralarındaki en büyük acı buydu net. on üzerinden yüz veriyorum sana. Su tabancası mı? Yap bakayım. Aa, ay, dişini çekmeye çalışıyormuş. Ay, aa, acıdı. Böyle şeyleri sevmiyorum ya. Bunun yerine bir diş doktoruna gitmeye ne dersiniz? Yolda giderken bir yabancı sana el salladığı zaman ne yapıyorsunuz? Evet. Ben merhaba. Sen değil mi? İkinci yabancı. <laughs> Bu olay ama çok kötü ya. Arkadaşına el sallıyorsun ama o sırada başka biriyle göz göze geliyorsun. Aslında sana el sallamamıştım. Kedin sana günaydın demeye çalışıyor herhalde. Evet. Uyan artık. Uyan. Uyan. Muazzam bir alarm değil mi şu an? Gerçekten ben bayıldım. Aa, bir maske yaptın ve bu nasıl bir maskeymiş böyle ya? Aynı zamanda aşırı korkunç. Var ya, bunu korku filmlerinde kullanabilirler bu maskeyi. Ah! Çıkar artık, çıkar. Evet, lanet olsun, çıkar. Boynun adamı sürdün, ne alaka boyun? Oh, kurtulduk. E buradaki kaldı. <laughs> Bitirmeye yakınken sen. Evet, of canım pankek çıktı. Ha, koy artık. Aa, hayır hayır, düşme. Tamam, alabilirsin. Abi niye düşürüyorsun? Bile isteyerek düşürdü, gördünüz mü? Kum ay. <laughs> Ben yaşadım şu an bu acıyı. Kumandayı uzaktan kanepeye fırlatacağım derken o hep yere düşüyor ya. Nasıl bir yer çekimi var bunların arasında gerçekten bilmiyorum. Ama bu beni çok kızdırdı. Gerçekten acıdan çok beni kızdırdı şu an ya bu görüntü. Bu da... <laughs> Buna katlanamadığım bir şeydir ya. Aşırı rahatsız oldum şu an. Evet. Özellikle taşınma sürecinde bunu çok yaşadım gerçekten. Dünyanın en rahatsız edici şeyisin sen. Bu bantlar artık bir çözüm bulmalılar bence. Köpkeyle öpüşme seansları. Aman köpke, yapılacak iş miydi bu? Hii, ablanın sırtı artık yok. Motorla içeri mi girdi? Ana, aa, <laughs> teyze. Teyze. Teyze motorla nasıl içeri girdin ya? Bu lama mı? Deve mi? Deveye benziyor çok. Deve ne yaptı şu an? Suratımıza mı attırdı, ne yaptı? <laughs> Ay, afiyet olsun. Evet, bu görüntüler beni biraz e, korkuttu. Tövbe estağfurullah ya. Veya kasırga çıktı şu an. Az, alt tarafı yüzecektik. Neden böyle şeyler yaşandı? Scooter'la, ay bu beni gerçekten çok korkuttu. Hayır, düşme düşme düşme. Aa, Neyse en azından sert yere düşmedin. İki minnak köpke bir büyük köpeğe havlar iken. Evet ne oldu şimdi? Bütün forsun yerle bir oldu. <laughs> Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bütün acıların bir arada olduğu videoları izledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.